Sizlerle birlikte War of Empires oynayacağız. Evet. Evet, böyle. Böyle böyle. Hadi oynayalım. Wasabi dün din din din. Kalk. Hatta bunu oynamayak ya arkadaşlar. Ne yapayım, ne yapayım? Ne yapsam arkadaşlar? Zula oynayayım. Zula Mobil oynayayım. Evet. Dün yükledim. Çok güzel. Çok beğendim. Zula Mobil oyunu Mobil daha yeni çıktı diye biliyorum ben. Ve önce demişlerim kesinlikle indirildi. Hadi başlayalım. Evet, giriş yap. Prime Time 9. düzey. Derken. Şimdi takıyorum. Giriş yapılıyor. Evet, girişi yap. Hadi oynayalım. Başla. Başlayalım. Zula Mobil, Zula Zula, Zula Mobil, Zula Zula. Oh yeah. Kalk danarak. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh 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 oh.
Yapma.
Videodayım, sus. Tamam tamam. Kardeşim yanımda bana kayıt ediyor. Ona dislike atın. <laughs> Hadi ya Zula, ne biçim bir şey çıktın ya. Arkadaşlar şimdi size ne anlatsam ya, ne yapsak? Ne yapsak? Silteri oynayalım. Silteri'yi de açılır. Heh. Adımı Bok koyacağım. Evet, Bok. Adım Bok. Size sıçmaya geldim. Evet, kill me. Ama ben ölüm yazmış adam. Ben de kill me yazacağım. Kill me. Aha. Kill me. Kill me neredesin? Kill me'yim oğlum ben. Adam olun lan. Aklınızı alırım vallahi aklınızı. Sen hayırdır? Torik. Yeşil senin ağzını edeceğim, bekle. O benim yemeğimde. Evet. Daha şimdiden iki kişi katlettik. Adamız kill me olunca. 3 oldu. Ne oldu yeşil? Patates kafa. Patates kafa. Moruk. İngiltere'ye giriş oğlum. Bekle beni George. Seni sarayım mı? Hadi gel sarılarım kırmızı şey. Hadi gel sayıl bana. Oç anladı planımı. Amına kodum. Çaydım seni şimdi bok kaçarsın. Benim bokumu yeme. Koşunca bok bırakıyoruz arkadan. Şimdi seni öldüreceğim.
Oh yeah. Ananı. İntihar ettin ha. Aslında beni öldürmeye çalışırken öldüm mal. Mal. The mal. The mal desek yeridir. Hop. Valla. 4000 olduk. Öldürene öldürene. Hadi. Hadi. Sardım. Ağzını kırdım. Aa! Aa! Kalbim. Kalbim ağrı girdi. Aa. Öldüm mü lan orada? Met. Hop selam. Abi siktir git ha. Siktirin gidin ha. Benim yemeğim bu. Benim yemeğime uçlar otlanıyor ya. Hepinizi sarıp öldüreceğim şimdi. Lan mavi. Flint. Böylesi mi olur lan? Aha ağzını kırdım. Ne oldu? Ne oldu he? Sarıyorum. Evet. Beni öldüremezsin. Geçen sen yok, geçen kırmızıysın, onu bulacağım. Aha buldum. Bana kodu. Tövbe estağfurullah. Bak. Geldim. Geldim. Seni öldüreceğim. Ah! Kaçıyor. İntikam almaya geldim. Bak bak bak. Gel bari seni. Ha. Saydım saydım ol la la la. Teslim ol. Etrafı sarılı teslim ol. Ben daha hızlıyım. <laughs> George. Aa. Ne oldu lan? Bak geçen sefer de bu beni öldürdü. Beni öldürmeye çalışıyor. Aha onun kardeşi geliyorum. Bu pembelilerde bir şey oluyor. Manyak oluyor. 3000'deyim. Matt seni geçeceğim bekle. Sarmalı sarmalı. Ah, kalbim. Gördünüz mü arkadaşlar? Ah, ah, nasıl geçtim oradan? Tek knife. Baba gelecek. Hadi hepiniz öl. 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 Öl ya, beni uğraştırma. Öl. Öl, daha birkaç kişi daha öldüreceğim. Tamam öldü. Gerizekalı. Yok ben o araya girmem, beni öldürürler. Kırmızılı seni gözüme kestirdim. Sen. Vah. Son anda kafayı sırdık yine oradan. Sen mal mısın? Beni öldüremezsin oğlum. Sarılan sensin.
Ha! Morlara da gıcık oldum. Herkes beni öldürmeye çalışıyor ya. Nedir bu kardeşim? Nedir bana beslediğiniz düşmanlık? Selam. Patates kafa. Hedek. Öl. Öl. Oh mis gibiydi. Kill me. Adım kill me diye kalmış. Daha öldürecek kimse yok mu ya? Şu cücelerden biri beni öldürse var ya. Seni salıyorum kırmızı beyazsın diye. Ne yazmış? 155. Ha Amerika. 155. AK Birleşik Devletleri. Bu kırmızıya bulaşan bana da bulaşmış demektir. Bak mor. Çok malsın. Oo, ben bir ara üçüncüydüm, ölmüşüm arkadaşlar. Kırmızı seni öldürsem mi acaba? Ağzını kırdıkları ağızlarını. Kıra kıra bir hale ettiğim ağızlarını. Hepinizi öldüreceğim, umurumda değilsiniz, hangi oldunuz. Ah ölmeye hazır olun. İlk kırmızı beyaz gitti. İntihar. Mor şerefsizlik olma. Mor ne var? O bende ne var mor? Hayırdır oğlum sen? Dördüncüyüz ya. Lan şerefsiz. Koç. Ne oldu lan? Hala dördüncüyüm ya. Oh. Ne zaman öleceksin? He. Tadına bir bakayım ya. Yok hala dördüncüyüm. 18.000 rekor yapmam lazım.
Hayır! Ağzını kırayım senin. Senin ağzını burnunu kırayım. Mor. Mor Allah kahretmesin, 21 skoru ben ne zaman yapacağım bir daha. Sese. Çilmeyeyim ben oğlum. Bak bak. Ya ya Rabbi benden ne istiyorsunuz ha elim. Büyük bulacağım, onu öldüreceğim. Dün dün diri diri dün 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 dün. Geri geldim kill me. Beyaz ölmeye ne dersin? Evet ölürsünüz. Seni sararım. Gel sarılalım beyaz. Gel lan buraya. Thursday. Allah belanı versin Thursday. Saturday'miş. Pazar mı günüymüş? Oo. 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 Yedim seni o. Domo. Domo olmaya hazır mısın? Kim benim? Öldüremedim. Ha! 20.729. Boş boş gezeceğim ya. Bana ne, bana ne. Şş, gel gel gel. Gel gel gel. Ölün ya. Kimse ölmek istemiyor. Ama hemen otlanıyorsunuz mor şerefsiz. Oha 199 lira ne? Lanet olsun. Ha, Mary. Mary Jane. Nasılsın? Ha bana karşı. Lan! Hepiniz bana öldürüyorsunuz. Hadi gidiyorum. Gündüz gece. Uzun ince bir yoldayım. Gündüz gece geceyim. Evet sen ölebilirsin bence. Bunun dibine geleceğim. No no ölürse diye. Ben öldürdüm, siktirin gidin. Amına kodum beyaz. Beni içeceğim, bekle. Nasıl ben öldüm?
Uç uç. Bak sayır, sol musun, sel musun? Adam ol. Oo, nasıl ustaca kurtuldum. Ağzını kırdım sarısı. Ne oldu onun? Sarısı. Onu kim yiyorsa yesin, ben onu öldürmek istememiştim. Oy. Adam olacaksınız oğlum. Susun lan. Benim bu. Yemeğimi otlananı öldürürüm. Geldim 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 geldim. Evet arkadaşlar, bu son ölümümdü. Lan. Video hala devam ediyor mu? Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Ama videoyu bitiremiyorum. Ne şimdi?